Evet, bugün de çok güzel bir gün. Şöyle zırhlarımı da giyeyim. Şöyle. Evet, alayım hepsini.
Neyse ben de böyle bir şeyler yapayım. Neyse madene ineyim bari.
O fakirin sesi miydi?
Ya. Şöyle gidelim. Aa, o ne ya? O maden mi acaba? Aa, ne güzel şanslı güzel bir maden.
Fakir, bırak o madeni. Git buradan.
Ama neden? Gitmiyor.
Kesin kesin. Gitmezsin sen, az bekle. Fakirciğim, sen bence çok var ya kaşınıyorsun fakir, bak git buradan.
Tamamdır. Aa, aa ben
Seni çok kötü yapacağım fakir.
bunu kırar mısın tuzak?
Sana yardım yardım etmiyorum. Neredesin?
Tuzak işimiz yok.
Bak.
Yapma ya.
Bu arada benim olsun fakir. Burası benim.
Ne?
Benim burası.
Nasıl?
He, nasıl diyorsun? Allah Allah. Burası benim diyorum bayağı.
Senin olsun da göreyim. Sen de ondan çıkamadın mı? Evet. Neyse gideyim bari.
Bak çok kötü olacak. Bana ezik deme.
Yer sanmıyor. Panda saldırmayacağım. Panda. Ben bacağımın gitmesini istemiyorum ama gitmiyor.
Neyse, şu fakir uğraşmayayım bari.
Neyse şu zenginle uğraşmayayım bari. Zaten sıkıldım.
Fakir.
Ne var?
Sende hiç kömür var mı?
Neden?
Her zamanki fakir. Sadece çürük eti var.
Ya bırak evimi.
Bırakmıyorum. Ne olmuş?
Hmm. Git evimden. Ya git. Allah. Neyse bari bambu kırayım ben de. En azından bambuyla bir şeyler yapayım.
Allah Allah. Arkadaşlar su fakire de durun. Arkadaşlar. Şimdi size su fakire durun bari. Jest yapayım. Zaten pis kokuyor. Durun. Şuradan bir tane kes alayım bari. İçeri de biraz ekmek koyarım.
Aa, şimdiden ne güzel bir tane bambu oldu. Bunlarla bir sürü şey yaparım.
Şunları da şimdi şunu şuraya koyayım. Arkadaşlar. Hey fakir. Buraya bak.
Ne var? Ya bambu mu var?
Ya buna ihtiyacım yok benim senin.
Hı.
Al sana bak, bunu vermek istedim. Al onun içinde ekmek var. Yersin. Bak.
Gerek yok. Bu nasıl yeniyor?
Tamam yersin.
Bu ne be? Ya vurmasana be.
Allah Allah. Tamam, bir iyilik yaptık işte.
Neyse biraz daha bambu kırayım eve gideyim.
Neyse fakir en azından biraz mutlu olmuştur. Gerçi hiç mutlu olmuş gözükmüyordu. Bu ne biçim fakir?
Neyse zengin biraz kötü biriyle arkadaş olmam.
Neyse arkadaşlar. Ben de gideyim biraz madene ineyim. Şuradan İlk kömür.
Maden misin?
Fakir madeni. Ben gideceğim zengin madeni. Biraz sonra.
Neyse bari böyle birazcık
Elmas arayacağım ben. Ne yapıyorsa yapsın ama.
böyle bir gelmeyeyim ya.
Demir buldum.
Hı.
Bakır, sonra toplayalım. Yani bari bunları biraz da fakir de çok şanslı. Hepsini ben topluyorum değerli madenleri. Neyse. O da çalışsaymış. Ben çalışıyorum zengin olsam da. Şöyle de topladım. Bence fakir bunlara çok üzülecek benim bunları topladığımda. Ya sen bütün her şeyi topluyorum ben. Bir aydınlatma olsa da güzel olurdu. Neyse çıkayım. Yeterince bunlar yeter ya. Fakir de çok üzülmüştür şimdi. Ben bunları topladım diye. Şöyle çıktım ben. Biraz suda toplayayım, belki bir şeyler bulurum. Çıkmazsa da kapatırım zaten madeni. Demir çıktı, bakır çıktı. Başka bir şey yok mu burada? Evet, başka bir şey yok sanırım.
Aa, bambum
Yani fakire
şaşırdım.
<clears throat>
Şaşırdım ya.
şimdi fakir biraz trolleyeceğim. Yukarı çıktı galiba. Şimdi fakir orada bambu kırıyor. Zombiler geliyor. Burada da bayağı yaratıklar var. Şöyle. Fakir de yaratıklar yesin. Uyku da tutmadı benim de. Bari gideyim biraz zombileri öldüreyim. Çürük et istiyorum hatta. Bir, bir zombiden güzel çiğ. Şöyle. Neyse ben görüşürüz. Bunlar şu. Hmm, fakir bunları almadan ben hepsini topluyorum.
Hayır. Yukarı düştüm. Ben
Ben bu kırmaya devam edeyim.
burada bir tüccar var.
Evim de çok kötü oldu ya.
Ne satıyor acaba?
Sürekli ıslandı. Sürekli havuz bozdu. Üf, çok kötü oldu.
Hayır, sadece zümrütü satıyor. Benim bu tüccarı bir şekilde ikna etmem lazım. Çünkü bende elmas ve altın var. Elmas, elmas altın var ama zümrüt yok. Şey, bari.
Ay ben de şu son bambumu kırayım bari. Şu an altmış dört, on kaç lazım?
Bana lacivert tas lazım. Fakir.
Ne o?
Bak sana güzellik yapıyorum. Neden ne var diyorsun ya. Bak güzellik getirdim sana. Bak.
Yardım etsene zengin bu. Örümcek peşime takıldı.
Öldürdüm zaten.
Nasıl?
Bak sen zombi eti yiyorsun ya.
Ha?
Al.
Neredesin?
Al sana zombi eti. İstediğin kadar ye. Ben ben dün gece bayağı bir zombi öldürdüm zaten. Sen olsun. Tamam ya. Şuradan kazalım.
Ay bu zengin de ne kadar? Ay, nereye gittiler?
Şöyle kazıyım.
Evimiz çok kötü, bir gün daha çok toprak kazıp yapalım.
Fakir. Neyse ben biraz gidip Dubai çikolatası yiyeyim. Fakirin Dubai çikolatası yoktur şimdi. Fakir!
Sen paketi sadece üç ekmek mi koydun?
Yazıklar olsun be biraz daha. Fakir sende kömür var mı?
Neden?
Satın alacağız. Para veririm sana.
Yok ki.
Yok mu?
Kır.
Bak fakir sana Ben de suya bir beş altın alayım. Belki beş altına biraz demir verir fakire. Vermesi lazım bence. Çok iyi bir teklif. Kömüre beş altın veriyor. Ya çok bir de kazıklamıyorum kendimi. Fakir.
Hı.
Buraya bak. Buraya, buraya bak. Buraya. Bak bende beş altın var. Sende ne var? Beş altına ne verirsin? Yani.
Ben de çürük et, toprak, tahta kılıç, çürük et, üç ekmek, yirmi beş şey, e, bambu altmış dört tane de bambu, yine bambu var.
Dalga mı geçiyorsun sen fakir? Ben bambuya çürük neden beş altın vereyim? Kömür istiyorum ben. Neyse kendi kömürümü kendim bulurum ben.
Kömürüm yok.
Söyleyeyim. Şöyle yaparsın arkadaşlar.
Hiçbir şey bulamıyorum. Şuradaki mağarayı kazsam o da bir işe yarar. Toprakları kırayım da bari evimi büyüteyim.
Hiçbir kömür çıkmıyor buradan da.
Burada taş var. Kırayım da. Taşlar. Kömür. Aa, bir sürü kömür buldum.
Fakir o kömür. Aa, fakir kömür buldu. Hayret, bir gideyim. O kömürleri bana satar bence. Yani çocuğun hiç altını elması yok. Bence satmalı. Çok da iyi bir teklif. Kömüre beş altın veriyor. Hangi zengin kömüre beş altın verir ki? Fakir.
Efendim.
Ben sana şimdi ne istesem beş altına kömürleri verir misin? İki kömürleri. Ne fakir?
Bana kazma verir misin? Kıramıyorum.
Yap. Sana görev veriyorum. Eğer bana böyle değerli madenler getirirsen sen burada çalış, tamam mı? Sen benim işçimsin bundan sonra. Sen getirdiğin madenler için ben de sana altın ödeyeceğim. Tamam mı?
Kaç altın?
Köm, köm, bir tane kömür bulunca bir altın.
Aa, iki kömür. Üç kömür. Bir sürü kömür var. Ben bu teklifi kabul ediyorum.
Kömürün tanesine bir altın ödeyeceğim. Beş tane kömür bulsam beş.
Yani ha yani bir kömür bir sürü var burada zaten.
Bak kömürler var, bak daha var. Onları kaz sen.
Ben bunları kazıyorum önce.
Kaz istediğin kadar fakir. Tamam. Sana para ödeyeceğim.
O on tane oldu bile.
Akşam olunca gel.
O yukarıda da varmış.
Tamam. Akşam olunca gel. Bu arada kırık tasa da para ödeyeceğim. altmış dört kırık tasa iki altın vereceğim. altmış dört kırık tasa.
Yani taşa da mı veriyorsun?
Bunlar. Biraz bak bak göstereyim ben sana tasa derken. Neredesin bak bak bak.
Evet.
Böyle sıra.
Ha, elindeki şey tamam.
Ana bak şurada bak var bir tane.
Nerede? Evet gördüm.
altmış dört tanesine bir tane altın vereceğim.
Tamamdır.
Tas çünkü bir işe yaramadığı için her yerde tas var zaten, o yüzden altmış dört tanesi bir altın. O da bonus olsun sana.
Hmm. Şimdi kömür var dediğin yer neresi? Ha şurada gördüm tamam.
Tamam sen git kaz. Evet. Ben de biraz karnım acıktı. Yemek mi yesem?
Neyse yine de güzel bir iş buldum.
Aa, bir dakika, ben fakire kese vermiştim. Onu geri alayım. Sandığımdaydı. Zaten onu ben ekmek amaçlı vermiştim. Şuraya alayım. Şu sandıktan şu çantayı da.
Oo buradan da bayağı bir şey çıktı.
Ha, yok bunda ekmek varmış bir dakika.
Oha maden buldum. Neyse bunu zenginden saklayayım. Oo bu taşın adı ne? Bu ne ya? Ham, aa bakır buldum. Bunu zengine söylemeyeceğim.
Ama şimdi fakir neler kazıyor? Fakir tamam, bu kadar çalıştın yeter.
Tamam bir saniye biraz daha kömür kırayım.
Ne kadar buldun? Bir bakayım. Ne buldun? Geliyorum. Neredesin? Oradaymışsın fakir. Fakir burada kömürleri bırakıp kömür var.
Hala içerideyim. İçeride bir sürü kömür var.
Bakayım. Fakir ne yapıyor görmek istiyorum. Tek şey.
Şu an yirmi beş
Fakir.
Nereden kaldı ki fakir?
Tamam.
Fakir sen nasıl girdin oraya?
Girdim işte. Girişi ara bul. Denizden girdim. Şurada bir yerde boşluk var.
Fakir yalnız bu kadar çalışsın yeter fakir.
Tamam, bekle geliyorum. Bak buradayım. Bir dakika. Burada içine girdim mi?
Fakir.
Neden bilmiyorum. Dur bir şeye bakalım. otuz
Fakir buldun mu? Bak böyle. Böyle.
Yok, bulamadım.
Tamam. Bulamadıysan tamam. Evet.
Biraz daha kazayım. otuz beş,
Şimdi ne kadar buldun? otuz beş kömür mü buldun?
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz,
İnanamıyorum. Fakir bekle dur. Fakir o kadar çok bulmuşsun ki benim param yetecek mi bilmiyorum. Şaka yaptım tabii ki de yeter param da o da.
kırk, kırk, kırk.
Yani şöyle fakirin de bir bakayım. Anne.
Hangi hale?
Neyse. Şimdi şöyle evime gideyim.
Zengin.
Evet.
Hadi kırk bir tane şey buldum.
Tamam.
Kömür.
Başka hiçbir şey bulamadım kömürden başka.
Yok.
Tamam dur parayı vereceğim. Şöyle yok. Şöyle alayım.
Boğuluyorum.
Gel. Sıkı bir pazarlık yapalım seninle.
Boğuluyorum.
Gel altın vereceğim bak.
Geliyorum da sen yok.
Altın eşya yaparsın kendine fakir.
Oha ben de
Neredesin?
buradayım. Şu taş da kırayım azıcık.
Gel buraya. Bak.
Ah, kırk tane şey.
Sana Fırat.
Bir saniye.
Anlat.
Attım, aldın mı?
Teşekkür ederim fakir.
Sen de bana paramı ver.
Ya bir bekle. Alıp geliyorum.
Elindeydi, gördüm.
Nasıl elim? Elimdeydi. Ha doğru tamam. Sen az bekle. Şurada.
Sen neredesin? Burada mısın? Veriyorum.
Hadi kırk bir elmas.
Bak. Bir. Şu kadar vereceğim peki. Bu kadar.
on beş.
on beş elmas kömür.
on altı.
Yeter de artar. Hadi ben gidiyorum.
Ama benim evim oldu.
Hadi hoşça kal fakir. Git buradan.
Öf, tamam be.
Tamam. Hadi ben yatıyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz fakir.
Neyse bu.